Sevgili gençler merhaba. Bugün size Baki'yi anlatacağım. on altıncı yüzyılın şairlerinden olan Baki, divan şiiri denildiğinde ismi, ismi akla gelen birkaç tane şairden birisidir. Baki, biraz evvel de söylediğim gibi on altıncı yüzyılda yaşamış ve kendisi Sultan-ı Şuara olarak tanınan bir şairdir. Yani Şairler Sultanı adı ile bilinen bir şairimizdir. Divan şiirinin gelişmesinin on altıncı yüzyıla kadar merhale merhale ger- gerçekleştiğini biz çok rahat söylüyoruz. Artık on altıncı yüzyılda biz önemli bir şair yetiştirdik. Azeri coğrafyasında Fuzuli, İstanbul'da ise Baki'yi yetiştirdik. Sultan-ı Şuara olan Baki'nin asıl şöhret bulduğu alan gazellerdir. O son derece güçlü gazel diliyle şiirler yazmıştır. Şiirlerinin birçoğunda güzellik bakımından ele alındığında gazelleri her zaman ön plana çıkar. Elbette ki onun kasideleri ve diğer tercih bent ve terkibi bent gibi şiirleri de vardır. Fakat onlar içerisinde en bilindiği gazelleridir. O bu gazellerinde öyle bir yol açmış ki ardından gelen Rint şairleri tamamen etkilemiştir. Rint ne demek? Kısaca ondan bahsedivereyim. Rint, bohem demek. Yani dünya işlerini boş vermiş. Dünyayı çok fazla önemsemeyen, günlük yaşayan bir anlayıştır Rint. Peki Rint şairler içerisinde en bilindiği, en tanınmış olanı kimdir? Elbette ki Nedim. Nedim'in etkileyicisidir Baki. Baki'nin şiirlerinde biz dini çok fazla yoğun bir şekilde görmeyiz. Onun şiirleri din dışı şiirler arasındadır. Tasavvuf onun şiirlerinde birçok yerde kendisine yer bulamaz. Sadece belli başlı tasavvufi terimler olarak elimize, karşımıza çıkar. Ele aldığımız şiirlerde tasavvufi terimler sadece dönemin geleneğine uygun olması amacı ile kullanılmıştır. Ya da ise tasavvufu önemsediğinden değildir. Ondaki aşk beşeri aşktır. Yani Fuzuli'de gördüğümüz tasavvufi aşk değildir. Bir başka özelliğine baktığımızda Baki'nin şiirleri Fuzuli'de gördüğümüz ikinci, üçüncü, hatta hatta dördüncü anlamın çok uzağında yüzeyseldir. Göründüğü anlamda kalır onun şiirleri. Yüzeysellik onun şiirlerinde son derece etkili bir şekilde ortaya çıkıyor. Peki Aynı zamanda onun şiirlerine yansıyan dönem nasıldır diye sorulduğunda Kanuni'nin debdebeli, o ihtişamlı Osmanlı dönemi. Onun şiirlerindeki kelime kadrosuna bakıldığında kelime kadrosu alabildiğine geniştir. Öyle zengin bir kadroyla şiir yazmıştır ki şiirlerine bakıp da dönemin de ihtişamını görmek mümkündür. Aynı zamanda o biçim mükemmelliğini adeta doruklarda bulundurur. Biçim onda kusursuzdur. Tıpkı aruzu kusursuz kullandığı gibi. Mazmun bulmakta hiç zorlanmaz. Yeni mazmunlar üretmekte sıkıntı yaşamaz. Ve ondaki hayal inceliği birçok şairin adeta hayal ettiği noktadadır. Ve aynı zamanda söz sanatları onun en güçlü olduğu yanlardan birisidir. Şiirlerinde son derece güzel, etkili söz sanatları kullanmıştır. Peki onun şiirlerinin bir diğer tipik özelliği nedir diye sorulduğunda kusursuz İstanbul Türkçesini kullanıyor olması. İstanbul Türkçesi onun elinde adeta şekillenir. Bu şekillenişle İstanbul Türkçesinde artık o bir zirve noktaya ulaşır. Birçok şair onun dilini kendi şiirine uygulamaya çalışır. Ve onun şiirinin artık son noktası. Kanuni onun için olmazsa olmazdır. Onu her noktada, her yerde, her zaman kollayıp gözetmiştir. Onu kaybettikten sonra divan şiirinde ölüm duygusunun ele alındığı şiir türü olan en içli mersiyeyi yazmıştır. Zaten şunu unutmamamız gerekir. Divan edebiyatında mersiye denilince akla gelen ilk isim, ilk eser Baki'ye aittir. Sevgili gençler, şimdi de bir başka şairi tanıyacağız. Biraz evvel Baki'yi anlatmıştım, divan şairi. Şimdi de on yedinci yüzyıl şairlerinden Gevheri'yi birkaç kavram etrafında özetlemek istiyorum. Gevheri, halk şairlerinin içerisinde önemli bir yere sahiptir. Halk şairlerimizi şöyle bir sıralayın dediğimizde Karacaoğlan, Aşık Ömer ve Gevheri üçlüsü en önemli şair dizimizi oluşturmaktadır. Gevheri'nin birkaç şiirinde kendi ifadesine dayanarak onun Kırımlı olduğu düşünülmektedir. Ama uzunca bir müddet İstanbul'da yaşamış ve kendisinin İstanbul'da bir aileye mensup olduğunu da beyan eden ifadesinin bulunması onun Kırımlı mı yoksa İstanbullu mu olduğu konusunu tartışmalı hale getirmektedir. Ama Kırımlı da olsa, İstanbullu da olsa o bizim edebiyatımızın, halk edebiyatının en önemli şairlerinden birisidir. Gevheri Döneminin kültüründen asla uzağa düşmemiştir. Dönemin hakim kültürünün içerisinde yer almıştır. Dönemin hakim kültürü nedir? Elbette ki Osmanlıcayı bilmek ve divan şiirini, divan şairini tipik özelliklerini biliyor olmak. Gevheri almış olduğu eğitimle bu edebiyata son derece yaklaşmıştır. Eğitimli bir şairdir, eğitimli bir aşıktır. Ama o hiçbir zaman bir divan şairi olmamıştır. Osmanlıca biliyor, Osmanlıcayı kullanıyor, divan şairini, divan şiirini tanıyor ama asla divan şairi olmuyor. Onun şiirlerinde daima çok derinden hissedilen bir aşk acısı vardır. Şiirlerinde aşk acısı onu olgunlaştırmıştır. İfadelerinden hareketle bizim Gevheri'mize ait olan birçok bilgiyi de ancak onun şiirlerinden bulmaktayız. Aşk acısı onun şiirlerinin adeta özü halindedir. Bu öz onun şiirlerinde hep Gevheri'yi Gevheri yapan özellik olarak karşımıza çıkar. Biraz evvel belirttiğim üzere Gevheri dönemin hakim kültürünü tanır. Aruz veznini, hece veznini çok yoğun bir şekilde kullanabilmektedir. Aruz vezninde de oldukça güçlüdür. Hiçbir şekilde kusuru bulunmaz aruz vezninde. Ama o şiirlerini daha çok hece vezniyle yazmaya çalışır. Yazmış olduğu bu hece vezniyle yazmış olduğu şiirlerini de daha sonraki yıllarda kendisinin oluşturduğu bir mecmuada toplayacaktır. Ve aynı zamanda kendisi de divan şiiri nazım şekillerine çok yakın olan türleri kullanarak da bir divan tertip etmiştir. Ve biraz evvel de söylediğim gibi kendisinin bir şiir mecmuası, yani şiir dergisi vardır. Bu şiir dergisinde Gevheri'ye ait olan şiirler yer aldığı gibi dönemindeki başka şairlere ait şiirler de yer almaktadır.